Arkadaşlar merhaba, videoya hoş geldiniz. Bugün gecenin bir vaktinde kupa kasmayı deneyeceğiz. Şu anda üç bin on yedi kupadayız. Güzel bir deste buldum sonunda. yüz altmış sekizinci sıradayız. Destemi şöyle göstereyim. iki bin yedi yüzlerde takılırken bu desteği aldım ve üç bin kupaya kadar geldim. Bugünkü hedefimiz yerel biri zorlamak aslında ama birazcık kupa fazla fark var. Ve gecenin bu vaktinde bilmiyorum ne kadar yapabiliriz. Şimdi, e, hemen maçlarımıza geçelim bu desteğiyle. Oo, daha ilk maçtan dünya finalisti çektik. Çok iyi başlangıç. Bu videoda birazcık sakin konuşabilirim çünkü, e, bitmeyen bir boğaz ağrım var, öksürüğüm var. Bir de tam böyle mayıştım, kafamı koysam uyurum. Ama kupa kasmak çok tatlı geldi. İyi de kupa kasmışken bu desteğiyle dedim bir video çekelim bununla. Yıldırım ve Sarmaşık bir arada oynayayım mı oynamayayım mı çok arada kalmıştım. Sonra baktım birileri oynuyor, ben de oynayayım dedim. Şöyle bir cellat bırakalım. Destede varil yok. E, bu yüzden de Logbait'e ve köstebek destelerine birazcık sıkıntı yaşıyoruz. Şöyle bir yetenek bastım. Yaramazı da atalım. Belki mini Pekka'yı alırsak diyeceğim de yuh be abi. Gel bir de bana vur. Cellata da vuracaktı az kalsın. Neyse yine fena değiliz. Fırında neredeyse alıyorduk. Böyle desteler dolu burada. Şimdi muhtemelen golem atmaya hazırlanıyor. Ben de bu yüzden iksirim dolduğunda ters taraftan bir giriş yapayım şuna. Koç vinci ile. Tam aynı anda denk gelirse çok güzel olur var ya. Aa çok güzel. Koruma da atalım. Bir şey atarsa kartopunu da basacağım. Hadi oğlum, atmadın, tamam. Şimdi ters tarafı nasıl savunacağız? Üstümüze gelen bir golem var. Ve o golem on altı level olacak az sonra. Sarmaşıklasak işe yarardı belki ama üç taş atamazdık bence. Yine de bayağı sağlam vurduk. Güzel. Şimdi şöyle bir cellat bırakalım. İksirimiz doldu. Oradan yavruya vurursa bizim için kar. Vuruyor mu? Tamam, çok iyi. Cellat ölmesin. Abi cellat ölme lan. Vallahi ölmedi. Minicik canlı yaşıyor. Tamam. Kulenin gideceği belliydi zaten o golemin gelişinden. Şimdi bizim üç taş çekmemiz lazım buna. Ama nasıl? Şöyle bir deneme yapalım. Of, koruması da var. Bu maç içinde koruma çıkarttım mı hatırlamıyorum. Tamam, şöyle bir yetenek de basalım. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Videoya destek olmak isterseniz like atıp yorum yaparak destek olabilirsiniz. Abone olursanız da sevinirim. Şimdi soldan evet dokunduk biraz. Cellat'ı arkadan bırakacağım. Adam zaten bir golem bassa var ya, fena vurur. Bizde kasırga falan yok ya. O yüzden kartopun elinde tutmam lazım ki, e, golemi uzaklaştırabileyim kuleden. Biraz iksiri de dolduralım. Sanki fazla kullanıyor gibiyiz. Kartopunu çok güzel kullanmamız lazım.
Tamam, şöyle atsam. Çünkü cellat ölsün istemiyorum. Ama hiçbir alta yaramadı. Evet. Tamam, çok iyi. Mini Pekka da gitti. Şöyle bir cellat. Hepsini al oğlum oradan. Çok güzel. Şöyle bir yaramaz. Aman aman. Abi çok vurdular. Çok vurdular be. Hasarda bayağı geriye düştük. Yakalamamız lazım. Koç pincini değdirmesi lazım. Şöyle bir şey deneyeceğim. Yolla mini Pekka'nı. Hadi lan. Ah be abi, tutmadı. Yine vurduk biraz ama adam bence golem atmaya hazırlanıyor. Vallahi golem atarsa nasıl savunacağım bilmiyorum. Şu an atsa kazandı. Atmadı, çok iyi. Allah'tan atmadı. Tamam. Ya sen dünya finalisti adamsın. Şurada nasıl golem basmıyorsun? Bunu düşünmesi lazımdı ama benim de işime geliyor gerçi. Abi sol tarafı kilitledi minyonlarla. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bence oraya mini Pekka da atacak. Hemen yıldırımı şöyle salladım. Çok güzel. Tamam. Mini Pekka'yı da aldık. Çok iyi. Şöyle cellatı ya da kartopu atıp kartopun evrilmesini çevirsem daha iyi olur. Çünkü golem gelecek gibi. Hem ana kuleye çok vurmuşuz hem de sol kuleye. Ama hala gerideyiz. Aha yaramaz. Helal lan. Çok iyi. Tamam. Bunu tertemiz savunacağız şimdi. üç x'e de girdik. Kulede patlaması var ya, imkansız. Şöyle bir geriye doğru çekelim önce. Tamam. Bir tane daha cellat döndü. Şöyle attım. Çok güzel. Gel artık geri. Tamam. Tertemiz savunduk. Bir de atak deneyelim. Şöyle bir mini Pekka tahmini. Tuttu mu? Tuttu lan. Sarmaşıkladı. otuz saniye var. Abi bir tane daha golem gelebilir. Ki bence gelecek. Şu an atacak bence. Hala atmıyor. Ne bekliyor? Aha. Tamam, sarmaşık. Kartopu. Değdir. Aslanım benim be. Golemi çok rahat erittik. Kazandık. Yıldırım bloklayabilir diye bir tık bekledim ama tamam, güzel. Bayağı sağlam maçtı. Yani şu desteğiyle golem savunmak hiç kolay değil. otuz bir kupa aldık. Bayağı iyi. Evet, rakibi bulduk. Bize kupası neredeyse denk. Ve Prenses Kulesi oynuyor. Bakalım ne oynuyorsun? Burada artık neredeyse herkes Aşçı Kulesi'yle oynuyor. Bazıları Topçu Kulesi kullanıyor. Onlar da zaten garanti havancı oluyor. Geri kalanı zaten dediğim gibi aşçı. Çok arada böyle düşes görüyorum. Adam galiba şey oynuyor bu arada. Viper. Ana kule mi açacaksın?
Yani çok da etkilemez bizi aslında ama hani birazcık da kötü olmadı değil. Ana kulesi destekleyecek şimdi maç başında hem de. Bir tane dokun adamsın. Şimdi şöyle bir haydutu bırakacağım. Bu destede normal haydut yok. Yaramaz yerine alınabilir aslında ama yaramaz çok daha iş yapıyor. Maalesef. Yoksa ben haydutçuyum biliyorsunuz. Ama en azından onun ablası burada. Bu da hiç iyi bir şey olmadı aslında ama. Ya boss haydut da haydut sayılır. Onunla idare edeceğiz. Şimdi bu cellatı desteklesem bizim baltalar yamuk herhalde. Nereye atıyorsun oğlum? üç tane vuruş yaptım. Bir tanesi arkadaki cellata değmedi. Helal olsun. Yani bu kadar rezillikten sonra ben seni niye destekleyeyim? Git tek başına ne yapıyorsan yap. Şöyle tutalım onu. Birazcık agresif oynuyor ama o binici nasıl vuruyor ya? Normalde vurmaması lazım. Koruma artı yaramaz. Abi. Tamam. Şu an koç binici atılır. Tomruğu yok elinde. Belki vurabiliriz. Ama cellat. Aha. Çok güzel. Bir ilk vuruş kaçırdı. Bayağı vurduk. Şimdi bizde ne kadar büyü olsa bile adamın birincisini durduracak kartımız yok. Ya birinci için çok fazla iksir harcamamız lazım. Bilerek sola meyilli atıyorum. Kasırgayla bir anda sağa çekip de cellatı kuleye kitlemesin. Tamam, güzel. Bir yetenek daha basabilirim. Hızlıca bastım. Şöyle bir de cellat. Burada roket basarsa sıkıntı olur. Bir tane daha vur. Ulan vuracak zannettim. Tamam, çok iyi. Yetenek kalmadı ama bu kötü oldu sadece. Şöyle hemen bir yıldırım. Hadi lan cellat bir işe yara lan. Nasıl kaçırdın lan onu? Abi bizimle dalga geçiyor bu. Bak bu normal bir şey değil. Şöyle bir şey yapalım. Tamam, bir de sarmaşık diyeceğim. Mecbur. Mecbur. Yani ne yapayım buna? Her türlü vuracaktı yoksa. Bravo'yu kaptık. Sanki birazcık sinirli bir Bravo'ydu ama olsun. Bir tane daha mı? Adam fazla agresif oynamaya başladı. Süre azalmaya başladı ya. Şimdi o birkaç tane daha vursa zaten rokete dönmeye başlayacak. O yüzden benim daha fazla vurmam lazım aslında. Şurada bir yetenek basalım. Aa, niye gelmedi geri? Bastım. Abi basamadım mı? Bastım valla. Tamam, yıldırım. Eyvah. Kuleye vurur mu? Vurmuyor da. Vurabilir. Lan vurdu ya.
Abi benim kartopu sayesinde mi vurdu acaba? Hata mı yaptık orada? Neyse sorun yok. Hala öndeyiz ama vuramıyoruz. Şimdi bizim için vurmak daha da sıkıntılaşıyor. Hele üç x'e girdikten sonra şöyle bir koç binici atalım. Hem atak yapsın hem de defansı yapalım. Buz ruhuna bak maşallah. Aman diyeyim. Koç binici sana diyebilecek zannettim de yavaşlatmadı binciyi. Tamam şöyle bir cellat. Abi çok sıkıntı. Aman diyeyim kasırga atma lütfen bak. Sakın. Sakın hocam ya. Ulan şurada yakalandığımız yere bak. Hasarda ne kadar öne geçti. Yetenek de yok şu anda. Şöyle bir sarmaşık. Abi be rokete başladı. Hadi lan. Ah be. Aman aman. Abi vuracak. Tamam sarmaşık. Şu an çok tehlikeli bir yere girdik. altı yüz kaldı lan canı. Nasıl bir anda böyle oldu anlamadım ama. Tamam şöyle bir haydut. Çok güzel vurmaman lazım. Aha iksiri kökledi ve vuramadı. Çok iyi hemen saldırıyoruz. Şöyle bir kartopu at goblinlerine. Aslanım benim. Hadi lan. Hadi lan artık. Vur lan. Bir tane daha değdir. Kasırga atarsa onu çekmek için arkadakini çekecek derken yaptı onu. Hadi lan. İşte bu be. Çok iyi. Öyle bir baskı yaptık ki rakipte adamın eli ayağına dolaştı. yirmi dokuz kupa aldık. Bayağı güzel maçtı. Çok iyi ilerliyoruz. Hain Supercell. beş dakika rakip arıyorsun. Verdiğin adamın da kupası benden düşük. Ulan versene böyle bir en yükseklerden yenince bir kırk kupa falan alalım. Hızlıca kupa kasmış oluruz. Kim bilir ne oynuyor şimdi. Şöyle bir boss haydutla başlayalım. Eyvah golem. Abi hem de toplayıcılı golem. Aşırı zor. Şimdi bak. Of bir de cadı almış. Manyak lan bunlar. Oğlum bunlar nasıl desteler ya? Ben çok ağlamaya başladım yine bu deste konusunda. Ama bunlar tabii iyi serzenişler. Kötü niyetli değil. Şimdi. Güzel. Soldan birazcık vurduk. Şimdi muhtemelen adam toplayıcı dikecek. Gerçi oraya vurmuşuz. Aynen buraya attı. Mantıklı. E şimdi bir sonraki yapacağım ne de muhtemelen golem atmak. Zaten pankek olmuş onun. Golemci kafası. Şu an elinde golem tutuyor. İksirim dolsun da atayım diye. Ben de aynı anda koç binciyle dalacağım. Şimdi ben sol tarafı alırsam sağı savunmam birazcık kolaylaşır. Ama alamazsam sıkıntı. Hadi lan. Sanki ucu ucuna kalacak gibi var ya. Hadi oğlum iki tane daha vuracaksın sadece. Bir tane daha. Ulan yüz elli kaldı. Sarmaşığa bitse iyiydi ama. Tamam güzel. Şu an e, hava kartı atamayacak herhalde. İksiri bitti. Bitmemiş.
Abi bu kule gidiyor demek mi? Bilmiyorum ama cellat yetişir mi oraya? Tamam güzel. Boss Haydut yine çok güzel vurdu. Şöyle bir cellat. Ama cadı da vuracak ya. Dayanır mı? Dayanır mısın lan cellat? Hadi lan. Dayan lan. Abi be. Cadı, cadı çok tehlikeli. Şöyle bir yaramaz. Hadi. Abi kule verirsek toparlayamayız ki. Galiba gitti ya. Vallahi sınırları zorlayacağım. Tutabildiğim yere kadar tutayım ben bunu. Yaramaz. Almadı, güzel. Sen var ya. Abi almayın lan. Tamam çok iyi. Bak hala bir ihtimal var. Hala ben bu maça şans veriyorum. Şöyle ben hızlıca oraya alsam hatta yıldırım ve kartopu yapalım. Kartopun da evrenisi dönsün. Hem de yavru ejderi alalım diyecektim. on altı level olmuş abi. Tamam golem gelme oğlum. Seni tutmam lazım çünkü sarmaşığı var sadece ve yüz on vuruyor sarmaşık. Ve sola attı. Aha galiba kazanacağız. Hadi lan. Tamam dayan lan cellat. Abi azıcık dayan. Çok güzel oyaladık. on saniye var. Şöyle bir kartopu uzaklaşın benden. Çok güzel kazandık. Vallahi şu maçı kazandık ya. Çok iyi. Oha hiç beklemiyordum. Kulemin canlarına bakın. Üflesen düşecekler. yirmi dört kupa aldık. Hak edilmiş bir kupa. Oo Batman. Bu Batman benim nereden tanıdık biliyor musunuz? Eskiden lisedeyken şöyle bir kartopu bırakalım da. Bu adam havancı ama aynı kişi mi bilmiyorum. Eskiden X Y'ciydi. Ya aynı kişi olmayabilir ama o adamla biz ne yapıyorduk biliyor musunuz? Eskiden bu, e, turnuvalar vardı. Tabii çok eskiden on beş bin kartlıktı. Ben oynarken iki bin kartlık falan turnuvalar vardı. Şöyle bir celat bırakalım. Bunu klanlar açıyordu, parası olanlar tabii ki. Taş bayağı pahalıydı. Biz böyle turnuva ismi aratıyorduk. Yetenek basacağım da. Mesela turnuva arama yerine A yazıyordum, aratıyordum. E, çıkan turnuvaların, e, yüksek bir turnuva varsa giriyordum. Sarmaşık yeterli olur mu bilmiyorum da en azından buz büyücüsünü aldık. Tamam şöyle bir koç bininci atalım. İşte A yazıyorum, arıyorum. Çıkmadı mı B yazıp arıyorum. Mesela bir bakıyorum iki bin kartlık bir tane turnuva ama klanına açık. Hemen o adamın klanına gidiyorduk. E, bizi alıyordu klana. Bazıları almıyor tabii ki, uyanık olanlar. Oradan oynayıp kazanıyorduk. Çok fazla böyle, e, kart kasmışlığım var kendi hesabıma. Tabii bunun Batman'la ne alakası var? O da bu taktiği yapıyordu. Çok fazla de kez denk gelmiştim aynı turnuvalarda. Tabii o zamanlar taş alacak falan paramız yok. Mecbur böyle kart kasıyoruz. Benim turnuvadan kastığım kartlar da bayağı fazlaydı bu hesapta. O galiba profilden gözüküyordu bir de. Kaç hatırlamıyorum ama. Ya bu adamın da kasırgası var mı acaba? Ana kule açmak isteyebilir. O yüzden mecburen Boss Haydut'la bıraktım da. Tamam.
Aa çok güzel. Bak bak çekemiyor. Tamam. Şöyle bir bir yetenek basalım. Bak tam istediğim senaryo. Mincik canlı boss haydut kulenin içinden geçer bu senaryoda. Vallahi çok güzel gidiyor. Hadi. Aa tomruktan da kaçtı. Vallahi aklımdaki senaryo oldu. on numara. Tamam şimdi şöyle cellatla tahmin yapsak mı diyeceğim de iksirin dolmadı mı ne bekliyorsun? Şöyle bırakalım. Saldım deme ya. Oğlum ilk ataktan tamam gerçi hasar almaması lazım. Destesi öyle bir deste de. Hasar aldım diye de bırakılmaz ki maç Batman. Değişmişsin. Eskiden böyle değildin. Hemen üçleyelim bunu. Bu da galiba videomuzun son maçı olacak. Yerel biri alamadık ama bir sonraki videolarda herhalde zorlarız. Gece geç vakit oldu ve ben mayışmaya başladım. Saçmalayabilirim her an. Konuşurken otuz ikide kupa aldık böyle kolay bir maçtan. Bayağı iyi oldu. Bakalım kaç kupa olmuşuz? Saat bir buçuk olmuş ya. Bunu editlemesi var falan filan. seksen ikinciyiz. Tamam bence bayağı güzel maçlar çıkarttık. Henüz kaybetmedik bayağıdır. Burada bırakalım. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.